Saflarımız tanzim edelim arka tarafı. <laughs> evet. Cenab-ı Hak cümlenizden razı olsun. Niyet edelim Allah rızası için. Hatun evet. kışıklı nazı namazını kılmaya. Buyurun hazırlar nimamlar. Allah ekber. rec i'm on rectal <Sessizlik> Allah ne ek dost. Selamünaleyküm ve rahmetullah. Selamünaleyküm ve rahmetullah. Merhumun ruhu için, Bütün geçmişlerinizün ruhları için